Merhaba arkadaşlar, Game Gun'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A S A serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölümde aslında ee, normalde bugün Hexxit gelecekti ama gelemedi. Nedenini söyleyeyim. Ben şeyi hiç hesaplamadım. Bilgisayarım aslında o kadar iyi bir bilgisayar değil. O yüzden e, bayağı bir kastı Hexxit. Yani ben de o videoyu koymamaya karar verdim. Başka mod paketleri yani elbette ki olacak. Çünkü Hexxit'te bir sürü mod var. Bu yüzden de yani çok kasıyor. Ama başka mod paketlerinde o kadar mod olmayan, çok fazla mod olmayan mod paketlerinde karşınızda olacağım. Başka zamanlarda.
Ah, you want a fair one, huh?
Şu adama da dalalım ya.
Ah, you a hard one, huh?
İşte başka mod paketleriyle karşınıza geleceğim. Ama şimdilik elimde bir mod paketi yok Hexxit'ten başka.
Family homes better recognize.
Olana kadar bugün de bu bölümde de G T A S A gelecek. Yani G T A San Andreas. Başka zaman G T A normal G T A gelir.
You bump into me, homie? Where you from?
Şimdi bu arada Türkçe yamayı da kurdum. Yani bozuktu hatırlarsanız Türkçe yama. Yani Türkçe yazmıyordu yazıları. Ama o sorunu da hallettim. Ee, şimdi artık senaryoları da geçmeyeceğiz. Ben susuyorum ve senaryoları izleyin.
I could drive as well as C J, man, I'm telling you.
<laughs> Yeah.
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is is C J drive here, C J drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show C J what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, C J, you can drive, homie.
He's tripping.
Ee, dediğim gibi artık senaryolarda ben susacağım. Ee, siz senaryoları izleyin. Yani okuyun yazıları. Ben senaryo anında.
Where we going, homie?
Rolling Heights Ballas country.
Do us a little drive-by, huh?
Bir de şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Radyoyu hep kapalı tutacağım.
Come on.
Çünkü e, bazı
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
radyoları ba- şey olabiliyor bazen. Ay, başka ülkelerde yasaklanmış müzikler olabiliyor. O yüzden elimden geldiğince radyoları kapalı tutacağım. Çok nadiren kendi şarkılarınızı dinleyeceğiz. Öyle söyleyeyim size. Çünkü bazı ülkelerde yasaklanıyor artık ee, benim videom. O yüzden böyle bir şey yapacağım. Ee, dediğim gibi artık Türkçe yamayı da kurduğum için senaryolarda ben susacağım. Siz senaryoları izleyeceksiniz de ben nereden nereye geldim ben ya? Şuradan karşıya geçeceğiz. Dediğim gibi senaryolarda ben susacağım. Siz senaryoları dinleyeceksiniz. Ondan sonra ben konuşacağım, konuşacağım şeyleri falan. Birazdan size bir şey daha söyleyeceğim. Oo, ya üç yüz altmış derece döndük. üç yüz altmış no scope. İyi, söyleyeceğim şey şu. Tekstür pack'imi yaptım.
What you been drinking?
Bu videonun abo
Man, what is your problem?
Ryder'ın dediği kadar varmış. Kötü kullanıyormuşuz yani. Her neyse. Ee, tekstür pack'im hazır. Minecraft tekstür pack'im. Onu da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Face sayfamıza da bulabilirsiniz.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Her ikisinde de bulabilirsiniz.
Yeah, for sure. I'm ready.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Ben susayım.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Yeah, if the car stops, we dead meat.
Ha, olay şu. Bizimkiler bunlara dalacak.
Let's roll.
Anladım.
Speed it up a little, we sitting.
Şöyle ezerekten ben şey yapayım.
We iced them, C J. Let's hunt down some more.
Stab out of here, C J.
Get us the hell out of here.
Dur abi dur dur. Ben önce şuradaki paraları falan alayım.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Move it, C J. Let's roll.
Şunun böyle dursun bu. İyi de ben kaza yaptığım için araba sağlığı düşük olarak başladık yani.
Speed it up a little, we sitting.
Haksızlık oluyor bu. Arabayı çarparak getirdiğim için.
Stab out of here, C J.
S, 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 S. Güzel güzel.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Bunların da silahlarını alalım.
Carl, don't run out on me again.
This all you giving me?
Unplug your assholes and go already!
Ya bilemedim ki alsam mı bunu.
Let's roll.
Neyse almayacağım. Şöyle devam edelim. Şurada bir çift ballas daha var. Aha
Get
Speed it up a little, we
patladı.
us the hell out of here.
sit.
Patlayacak araba, patlayacak.
Carl, don't run out on me again.
Ya çarptığımız için olmadı ki. Önceden çarptığımız için olmadı. Şuradan bir araba alalım.
Mate, come on, shifty, shifty.
Ya polis bir git ya. Üf. Ben çok çarparak gittiğim için oraya kadar arabanın canı az olarak başladık. Çok büyük bir haksızlıktı yani. Ben bilmiyordum onları yapacağımızı. Şimdi bir de koşturacağız ya.
Oh, oh!
Oh. Fena atladık yalnız. Tırmanalım şöyle yola doğru. Çık çık. Dur. Dursanıza ya. Dur. Heh. Ya şurada da polis var.
What you pulling on me for? Get off me, fool.
Ha, polis görmedi. İlginç, şuradaki polisin görmesini beklerdim oysa ki. Biz yine radyomuzu hemen kapatalım. Bu sefer arabayı çarpmadan oraya kadar götüreceğim ya. Çünkü kötü başlıyoruz yani. Geçeceğim sinematiği de, zaten oraları gördük yani. Yani şey yaptığımız, izlediğimiz şeyleri tekrar neden izleyelim ki?
Who you think you touching, homeboy?
Ama dediğim gibi normalde şey yapacağız yani. Ben susacağım, siz dinleyeceksiniz. Neyse. Aynı şeyi de zırt pırt söyleyip durmayayım ben.
Where we going, homie?
Rolling Heights, Ballas country.
Kes radyoyu.
Do us a little drive-by, huh?
Tamam.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Düzgün sür. Düzgün sür Yusuf.
Come on.
Düzgün sür.
G, thanks, G.
Just don't drive like no fool.
Düzgün sür. Düzgün sür. Hadi düzgün sürebilirim. Ya of. Ben ve düzgün sürmek. Yan yana olamayacak iki ayrı şey. Şuradan şöyle gidelim. Şurada çıkışa çıkalım. İyi, yine çok hasar almadık derken ya. İyi, yine çok hasar almadık diyorduk. Gittik. Sürttürdük arabayı. Neyse. Tamam. Kaç. Bastır bastır bastır. Düzgün sür Yusuf. Düzgün sür. Düzgün. Ya dokunma arabama. Ben de ezerek karşılık veriyorum onları. Daha da öyle iyi oluyor. Şimdi girelim. Kaç araba sağlığıyla getirebilmişiz acaba?
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure, I'm ready.
Stab out of here, C J. Carl, don't run out on me again.
What the fuck are you doing, C J?
Araba sağlığını full olarak getirmişiz.
Move it.
Move it, C J.
Uuu, süperiz.
Now go around the pedestrian, homie.
Roll.
We iced them, C J. Let's hunt down some more.
Get us the hell out of here. Man, what I tell y'all?
İyi, evet, devam edelim.
Told you he was a buster.
Speed up a little shit.
Şöyle toplayalım bütün her şeyimizi.
Stab out of here, C J.
Araba sağlığı azıcık azalmış. Neyse sıkıntı değil.
Move it, C J.
Anca move C J. Şunu da şöyle.
That was way too easy. Let's go blast on some more baller fools.
Şu, tekrar mermileri toplayalım.
Man, what I tell y'all? Told you he was a buster.
Topla topla. Gir şöyle.
Speed it up a little. We sitting.
İki katı da mermimiz olmuş oldu ya. Daha iyi oldu.
Stab out of here, C J.
What is you doing? C J!
Tam böyle ezecek şekilde. Heh. Oo, iyi
Move it, C J.
What you waiting for, C J?
ezdik.
Find us some more ballers so we can cap 'em.
Carl, don't run out on me again.
Give me that grip.
Şöyle bunları da toplayalım.
Let's roll.
Bayağı bir iki katı mermimiz oldu yani. Çok iyi oldu bu bizim için.
Speed it up a little. We sitting.
<laughs> Big Smoke'un içinden geçtik.
Stab out of here, C J.
Stab out C J. Şunlar da şöyle gir. Puf, puf.
You just killed it.
Ohoho.
Move it, C J. Smash on it, Carl. Smash.
Uçtu.
Carl, don't run out on me again.
Aha polis. Polis geldi.
Why do they always run away?
Kaç kaç kaç.
You can't stop me, dude. You watch your mom.
Hop şöyle. Uf. Fena geçirdi yalnız arkadan bize. Biz şöyle kaçalım.
Rollers on our case, C J.
Saçma hareketler yapma Yusuf. Saçma hareketler yapma. Bas gaza, bas bas bas. Şuradan şöyle dön. Uf. İyi, polis şurada arkamızda kaldı. Bir polis daha mı? Gir şuraya gir.
You know what?
Evet. Bak şimdi. Bak. Polis amcalar ben yapmadım diyorum. Bak şimdi. Gözlerinin önünde. Gözlerinin önünde değiştirdim rengimi. Ama ona rağmen benim o olduğumu anlayamadılar yani. Neyse. Devam edelim biz.
Man, you gotta ease up some. Yeah, Grove is back, man.
Yani eski bir oyun zaten bu oyun.
Grove is back.
Bu tür laglar, bug daha doğrusu.
Yeah, for sure. They was slipping, man.
Buglar elbette ki olur.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, C J. Let me check myself.
Ben susayım yine.
You always crashing,
Am I dead?
Hey, Carl.
C J. Ignore that motherfucker. You did good today.
Biraz fazla küfür var aslında.
You know what I did to get this ride, homie?
Oyun, oyunda. O yüzden de yapacak bir şey yok yani. Eve gidelim biz tekrar. Grove Sokağı'na gidiyoruz galiba. Evet, Grove Sokağı'na gidiyoruz.
Ya şu üç yüz altmış derece dönmesine sinir oldum ya. Bu videoyu kısa bitirmeyeceğim yine. Ya. Düzgün sür, düzgün sür ben. Ben düzgün sür.
You're down with the Grove and the Ballas know it. So watch yourself from now on, C J.
Yeah, yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Here, take this. Go get yourself some beers.
Tın, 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 tın.
In the pen, we play strip football.
Saygınlığımız arttı. Neyse gidelim, kaydımızı yapalım. Bir bölüm daha yapalım sonra da arkadaşlar. Bir de kayıt yapınca da canımız fulleniyor. Bu sayede de yemek almadan kurtulmuş olduk. Pardon, şöyle bir bakalım silahlarımıza. Aslında bayağı da bir mermimiz varmış.
Good looking out, homie.
Boom yapacaksın aslında da neyse. Neyse ben tekrar susuyorum, senaryo izleyin.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck it. Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drive by Image and get heated.
Abo orada sıkışmışlar onlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet geri döndüm arkadaşlar.
Give me that blunt, man.
Bir durdurmam gerekti. Şimdi hemen yetişmemiz lazım. Koştur koştur koştur, canı azalıyor çünkü. Canı azalıyor.
I'm getting my pro rage on.
Şu arabayı alalım hemen. Bin. Bin bin bin. Çabuk olmalıyız. Giderek canı azalıyor. Ha, ters dönmemişiz ya. Şöyle dön dön dön. Neyse devam. Süremiz azalıyor.
You been smoking like I ran with this
Ya. Hadi Sweet'in canı giderek azalıyor. Ha, radyoyu kapatacaktık doğru. Kapatalım radyomuzu. Tamam. Şurada Sweet.
Come on, man. You enjoying yourself?
Dağılın. Bizim ekibimize dalan bizden değildir.
Dal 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 dal. Abo canımız çok az.
Oh, shit, I got a gat.
Canımız inanılmaz az. Tamamdır. Canımız çok az.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Bir araba bulacakmışız.
Drivers.
Buldum. Araba buldum.
Me caga y pa' mí no diga. That's what you want is it? Like Control never try to sweat.
Buydu olay yani. Neyse canımız inanılmaz az.
Some of
Bu görevden sonra da bitireceğim videoyu.
Seville family on our case, nigga.
wait, cause this is for la raza.
Bu videodan sonra kesinlikle bitireceğim videoyu.
I ain't gonna say I told you so. Don't worry, girl. I don't drive as bad as C J.
Çünkü e, sürem azaldı artık yani. Neyse onları boş verin siz.
She got a sister, C J.
Bu video, bu görevden sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar.
You want her now?
Hemen şöyle bastır bastır.
This is for la raza.
Ölmememiz lazım.
The foreign tongue
C J, you asshole.
Ah.
speaking is known as God.
Let's roll.
Sabes que loco, yo soy humano.
Devam devam devam.
Tú no sabes nada, your brain is hollow. Been hit in the head too many times with a follow.
Move it, move it. Move it.
Still you're trying to act cool, but you should know.
Devam.
You're so cool that I'ma call you a culo.
Bas gaza. Gir şuradan.
You're just a peewee, you can't get an L.
Bu can azlığında dalarlarsa bize çok kötü olur.
You're on a level. Your own barrio doesn't back you up. They just look at you.
Geldik. Geldik. İnin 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 inin.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Yani tabii onların hayatını kurtarınca bizi sevdiler. Teşekkür ediyorlar bize. Neyse. Videomuzun da sonuna geliyoruz artık arkadaşlar. Şöyle kaydımızı yapalım. Ve her neyse videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.